Selam Freddy.
<laughs> Hey Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Sanırsam kostümünü giymiyor yine.
<laughs> Biliyorsun yani onu.
Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesini takıyor olması sorun.
Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani, neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela?
Güvenlik! Senin o kıçını tekmelemeye geliyorum pislik herif. Aa, siktir, gözüm yandı.
Bir saniye, güvenliği mi gördün?
Evet, işte güvenlik orada ya.
Hayır, bu sadece Freddy.
Hayır hayır, yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun, senin taramanı engelliyor. Oh yandım. Oh. Eğer o Freddy ise neden gözüme ışık tutuyor lan, anlasana işte.
Belli ki onu korkutuyorsun.
Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyuyacağım.
Foxy, sakin ol.
Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum, anladın mı? Balon Boy, bana destek çıkar mısın?
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ava daryalarına sokmak.
Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen senin beynini uçururum.
O sadece bir oyuncak.
Ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz, değil mi?
Ha?
Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var.
Havalı.
Bonnie, senin beynini sikeceğim ama.
Bir dakika ya. Ne oluyor la burada?
Güvenliği arıyoruz.
La güvenlik bu.
Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yani o.
Aa yok artık, Freddy sensin. Hey, nereye gidiyorsun?
Sikerler.
Neyi kafa karıştırıcı tam anlamadım.
Aa Bonnie. Aa, dur bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Mangle, saat kaç? 5:59. 5:59 mu? Hı? İşte güvenlik burada.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Aman tanrım. Hayır hayır, ben Freddy'yim ya, ben Freddy'yim ya.